Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar çok güzel bir haritayla karşınızdayım. Haritamın ismi Sakın Donuna Sıçma arkadaşlar, cidden çok güzel bir harita. Ben de oynamak isterim, bakalım nasılmış diye. Bu arada e, şu anda video beğendiğini hissediyorum. Ben anlatırken siz de iki saniye video beğenirseniz çok çok sevinirim. Şöyle bir on bin like gelirse arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Şimdi e, haritayı indirdiğim yerde arkadaşlar e, o hani e, bütün her şey e, şu komut bloğunda arkadaşlar gerçekleşecek. Şu komut bloğunda gerçekleşecek. Bütün komutları buraya yazacağız ve e, şu gördüğünüz tavuğu sıçtırtmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum ama e, indirdiğim yerde e, bütün komutları E, otomatikman yazıyordu. Hani örnek veriyorum sıç, donunu çıkar tarzı bütün hepsini yabancı kelimeler olarak tamamen veriyordum. Ve ben de arkadaşlar onların hepsini not aldım bir tane kağıda. Onları arkadaşlar doğru bir şekilde e, yazdığımızda şu gördüğünüz tavuğu arkadaşlar doğru bir şekilde sıçtırtmış olacağız ve oyunu bitireceğiz. Amacımız onu tuvalete götürüp e, oturtup sıçırtmak, donunu çıkartmak falan filan garip bir şeyler var. Ve arkadaşlar e, dediğim gibi E, puzzle ve çok eğlenceli bir şey arkadaşlar. E, tamamen puzzle denemez ama puzzle e, neden puzzle? Ben kağıda arkadaşlar bütün komutları yazdım. Komutları doğru bir şekilde arda arda yaptığımızda olacak. Şimdi press the button. Hmm. E, type to play. He tamam, komut bloğuna play deyip başlıyoruz abi. Tamamdır. Şimdi tamam. Loading, please wait. Abi ne kadar tatlı ya. Şimdi e, take off leggings. Tamamdır abi. Yazamadım. Leggings böyle değil miydi abi? Take off. Abi ben de bir tane F yazmış. Uyuz oldum. Yazdım. O donunu çıkarttım. Donu çıktı. Bok kokuyor. Dur bakalım şimdi. Ee, poop. Sıç. Abi. Abi sıçtı. Halıya sıçtı abi. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Play again. Abi leş kokuttu ortalığı. Uyuz oldum. Bir dakika. Ee, play. Abi tavuk sıçtı bildiğin, yok etti abi ortalığı. Ee, osur diyelim abi. <laughs> Osur, sıç, kaka yap, fart. Abi donuna sıçtı ya, donuna sıçtı abi. O bok donunda kaldı abi. Uyuz oldum. Tekrar yap, uyuz oldum, bir dakika. Şimdi ee, play diyelim, diyelim. Ee, daha sonrasında e, watch T V, televizyon izle diyelim abi. You left the room for the reason. Bir dakika, televizyon izlemeye git gitti ve sonra abi tekrar sıçacağım deme bana, sakın sıçacağım deme. Sakın sıçma bak, sakın sıçma bak, görüyor musun, gözlerimin içine bak, sakın sıçma. Abi sıçıyor galiba. Sıçıyor galiba. Building up falan filan. Abi şu anda sıçıyor galiba. Ben size söyleyeyim, sıçıyor abi şu anda. Arkasında duralım. Abi ne olur itekliyorum ayağımla. Ne olur sıçma sıçma, leş gibi kokuyor. Vallahi kokuttum buraları ya. Vallahi leş gibi kokuttum buraları ya. You start to feel something picking up diyor. Hurry up diyor. Diyor ki sıçacağım diyor. Adam ol diyor. Do something is coming. Geliyor diyor. Abi yapma yapma. Hayır sıçıyor. Sıçtı. Osuruk sesini duydum bilin, dur. Oyunu kırk yapacağım.
Aa, play again. Bak şimdi. Ee, play diyelim. Ee, direkt poop desek abi. Aa, sıçtı yine, yine sıçtı. Play again, dur. Play diyelim. Ee, yani komutların hepsi var ama hepsini bir yandan deniyorum arkadaşlar. Ne yapıyor, ne ediyor diye ondan da hani şey yapıyorum. Ee, go to toilet diyelim. Oo, sıçtı yine, sıçtı yine sıçtı, bir dakika. Bütün komutları denedikten sonra bir e, karara şey yapacağım abi. Play, tamam. Şimdi ee, ne diyoruz abi? Şimdi diyoruz ki um, go to sleep. Ya da bir dakika. Take off leggings. Donunu çıkart ve go to sleep ve uyumaya git. Aynen. Donunu çıkart ve uyumaya git. Sakın sıçma. Sakın sıçma, beni duyuyor musun? Kulağını fısıldıyorum. Sakın sıçma. Lütfen sıçma. Bunu başarabilirsin. Yapma. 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 Geliyor, geliyor, bir şeyler diyor. Abi sıçma. Lütfen, lütfen, lütfen sıçma. Bunu başarabilirsin ya. Vallahi sıçmayacaksın ya. Uyuyorsun şu anda. Dedim hani yatağına git dedim o kadar. Abi yapma. Sıçma. Git git git. İtekliyorum, itekliyorum. Git buradan, git buradan, git buradan. Ya böyle omuzumu dayadım artık. Git git. Abi ben uzaklaşayım. Sıçacak çünkü. Sıçıyorum, geliyor diye. Vallahi sıçacak. Aa, sıçtı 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 sıçtı. Vallahi sıçtı abi. Play again şimdi. Um, şimdi bir dakika, play diyorum. Ondan sonra give up. Bokunu verdi bildiğiniz. Direkt sıçtı ya. Vallahi yani direkt sıçıyor abi. Yani ver diyorum, sıçıyor. Ben anlamadım yani bunun amacı ne? Yani bize sıçmak mı? Allah Allah. Şimdi. Um, poop a bit. Aynen. Coming out. Dışarı geliyor ve abi yavaş. Yine sıçtı. Yine sıçtı. Abi bir dakika. Play again. Bak şimdi. Um, just bir dakika, play yazıyorum. Aynen. Um, just do it. Bunu başarabilirsin hadi. Sıçma, sıçma, sıçma abi, sıçma ya. Ya ne kadar çok sıçmayı seviyorsun ya. Şimdi. Um, ondan sonra bakıyorum. Um, open doors. Sıçtı. Aa, ben buna diyorum ki kapıyı aç diyorum. Sıçıyor. Bilmem ne yap diyorum. Sıçıyor. Bir dakika, don't poop diyeyim bir dakika. Don't poop. Bu komut burada yok ama ben bir merak ettim abi. Don't poop. Bu komut burada yok ama ben merak ettim. Yine sıçıyor. Yine sıçıyor abi. Yani bu cidden sıçmaya adalı bir e, bir savaş yani, sıçmaya odaklanmış. Şimdi take off leggings. Eee, şuraya bir ne koy. Aynen. Bak, donunu çıkardın. Süpersin. Sakın sıçma. Yanında da arkadaşlar otuz saniye falan filan sayıyor. Ama sakın sıçma, tamam mı? Lütfen. Şimdi. Ee, burada şey. Aa, bir dakika. Burada sadece şey komutunu yapmadık. Bir dakika. Pull.
Door open. Aha. Um, um, poop. Aa, sıçtı, sıçtı abi, neden bu kadar çok sıçıyorsun sen? Ellerini bir de başına koyuyor utancından. Nasıl pisliksin, dur, continue dedim. Halılara sıçıyor ya. Şimdi ee, play diyelim. Burada daha başka komutlar da yazıyor. Bir de onları da bir deneyeceğim. Ee, sit on toilet var. Bir dakika. Tamam, biz daha demin kapıyı açtık. Sonra sit on toilet yapacağız. Sonra poop yapacağız. Bir saniye. Continue. Bak bu sefer yapacağım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Fart, bir dakika. Ee, take off leggings. Tamam. Donunu çıkardım. Muhteşemsin. Şimdi ee, pull door open. Süpersin. Ee, sit on toilet. Yap. Oturdu vallahi oturdu, bir dakika. Fart. Ka yaptı. Osurtturduk ve sıçtırdık. Vallahi kazandık galiba, bir dakika. Bir şey daha deneyeceğim. Ee, kazandık daha demin oyunu ama bir dakika. Bir dakika. Ee, take off leggings. Şöyle olunca olmuyor muydu acaba? Ee, sit on toilet. Tamam. Yanlış yaptım. Sıçtı ya, vallahi sıçtı. Dur abi. Yanlış yaptık, dur. Şey deneyeceğim. Fart yerine sıçmayı deneyeceğim abi. Direkt bok yap diyeceğim. Ee, pull. Bir dakika. Ee, take off leggings. Tamam, donunu çıkardın. Pull door ee, open. Tamam, kapıyı açtın. Süpersin. Sit on toilet. Tamam. Oturdun. Sıçmaya hazırsın. Hazır mısın? Hazır mısın? Ellerini kaldır bakayım. Woohoo. Tamam şimdi. Ee, ve poop. İşte bu. Her türlü sıçıyor abi. Bokun bokun üzerine böyle zıplarım. Evet arkadaşlar, haritayı kazandık. Ee, iki kere sıçtırdık bunu. İki kere bunu başardık. Ee, iki kere e, yani şey yaptık. Cidden harita çok çok hoşuma gitti benim abi. Sıçtırtma oyunu ya. Vallahi çok güzel, çok zevkli. Bir dakika, son kez oynayacağım şimdi. Ee, take off leggings. Acaba daha neler yapacak onu merak ediyorum, bir dakika. Ee, pull open door. Pull door open'dı pardon. To pull door open. Tamam. Um, sit on toilet. Süper. Um, tuvalete gitti ve biz de diyelim ki um, go to sleep, yatağına git. Uyumaya git. Aa, tuvalette uyudu. Tuvalette uyudu abi. You went to sleep. Acaba tuvalette uyudu. Ne yapacak acaba? Aa, üstünü çıkarttık. Aa, giy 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 giy. Aman abi, giy giy giy. Vallahi üstünü çıkarttık. Üşüyecek, vallahi üşüyecek. Bir dakika, üstünü çıkartalım. Ana böyle sıçsın abi. Üstünü çıkartalım bir dakika. Atalım bunları da. Geliyor. Geliyor. Aa, sıçma ne olur. Sıçarsa aslında kazanırız ki zaten tuvalette şu anda, bir dakika. Sıçsın bakalım uyurken. Onu merak ettim. Şu anda tamamen onu merak ettim abi, hadi. Geliyor diyor. Kazanacak mıyız acaba onu? Tamamen game over. Hmm, sıçtı, boşa sıçtı, diye sıçtım. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın.